Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hanımlar, beyler, hepiniz cemi cümleniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Temmuz ayında terazi burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Niyetler, dilekler gelsin. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Anam bu kahveyi de sütlü yapmıştım ama neyse <laughs> olsun, fal faldır. Evet terazi burcu hanımları ve beyleri, kafanızın içerisi o kadar karma karışık ki. Kim bu? Bakın size oldukça çıkmakta. Çok fazla uzun boylu olmayan, etine dolgun, etli butlu bir beyefendiden çok fazla çekmişsiniz. İndallah dediğiniz, aman Allah dediğiniz konular var. Özellikle isminde İ harfi olan bir kişi sizi aracı mı kılıyor ya da birine sizden laf mı uçurmak istiyor ya da birine böyle bilemiyorum sizi öğretip öğretip işte artık ne bileyim söz dinlenen bir yapınız olabilir. Özellikle terazi burcu bayanları, bakın isminde İ harfi olan ve T harfi olan bir kişinin konularından bıkmışsınız, usanmışsınız. Nereden tanıdım seni diyor gibisiniz. Örnek verecek olursak belki psikologsunuz. Yani indallah dedirtti size bu kişi. Bu beyefendi görünüyor. Ya da rehberlik veriyor olabilirsiniz. İşte sizi dinliyor ya da şöyle böyle. Yani ama doğru düzgün anlattığı bir konuda yok. Bunun farkına varacak. Ondan sonra bu kişiden daha bir uzaklaşma enerjisinde olacaksınız. Yani nerede abidik gubidik laflar varsa anlatan, kafasında kuran, senaryolar yazan, sonrasında ise buna hem kendini hem insanları inandıran bir yapısı var gibi. Ee, bu kişinin de aynı kendi isminde olduğu gibi İ ve T harfinde olan böyle birine karşı bayağı bir kara sevdalı görünüyor. Ama her ikisi bir olup başkasının başına çorap örme enerjisindeler. O konuya da birilerini inandırma eyleminde gibiler. Fark edeceksiniz, el ayağı çekeceksiniz terazi burcu bayanları. O şekilde görünmekte. Ee, böyle size yaklaşmaya çalışan, sizden hoşlanan bir kişi de var etrafınızda. Ee, bu kişi bir şekilde size açılacak diyebilirim. Ee, bir tane erkek çocuğunuz olabilir. Ee, böyle yetişkin görünüyor. Ee, bunun kariyeriyle alakalı ya da eğitimiyle ilgili sıkıntılarınız var. Ee, bunlar ile uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Çünkü pek fazla okumak istemiyor mu veyahut siz farklı eğitim almasını istiyorsunuz, o farklı mı istiyor? Birazcık bu konulara kafa yoracak gibi gördüm sizleri.
Ee, son zamanlarda oldukça karmaşık duygular içerisine girmişsiniz. Kime güveneceğinizi veyahut bunlar yani nasıl benim başıma geldi diyor gibisiniz. O kadar insan varken bunlar benim başıma nasıl geldi? Yanlış bir adım mı attınız? Yanlış bir karar mı verdiniz? Ya da parasal anlamda e, böyle fırsatları değerlendiremediniz mi? Yani bilemiyorum. Aman diyeceksiniz. Olan oldu, biten bitti. Çok da fazla önemseme enerjisinde olmayacaksınız. Böyle isminde sanki e, böyle I ya da İ harfi olan bir kişiyle bir takışma, bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Sizlerden küçük birisi ama bu. Şu an boşta olanlar, birden fazla iş teklifiniz var ama sizler değerlendirmiyor, kabul etmiyor gibisiniz. Birazcık kafa dinleyecek gibi gördüm sizleri. Sonrasında işinize ve mesleğinize dört elle sarılacaksınız. Aşırı derece raydan çıkan konular olmuş ama hepsi yoluna girecek olarak görülmekte. Paranızı, böyle maddi imkanlarınızı, böyle kıskanan demeyeyim de böyle konuşan ya da imrenen birileri var gibi. Yani oturmuşlar hesap yapıyor gibiler. Hani ne kadar kazanıyor ya da bilemiyorum artık böyle. Maddi kaynaklarınızı sorgulayan birileri var. Gelirleriniz de oldukça yüksek. Lakin böyle bir derler ya, bir elden giriyor bir taraftan çıkıyor diye, o tarzda böyle para tutamama, Harvard parmağın savurma değil de para tutamama gibi konularınız var. Güzel paralar kazanıyorsunuz ama güzel de harcıyor gibisiniz. Sanki böyle sebil gibi üzerinize sağanak sağanak yağacak olan bereket, bolluk, rızk görülmekte. Gidip gitmeme arasında da kararsız kaldığınız sanki bir yol var. Birazcık yollarınız kapalı gibi. Yani henüz kendinizi hazır et, hazır hissetmiyor da olabilirsiniz. Böyle bir düğüne mi davet edildiniz, gitmediniz mi? Bir kırılganlıklar olmuş. Lakin daha neydi? Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış derler ya. Ufak tefek sağlık sorunlarıyla uğraşan birisi var sanki, böyle biraz e, üzülebilirsiniz. Bir görmeye gidip gitmeme konusu arasında da bir kararsızlığınız olabilir. Sizden uzak bir mesafede.
Size gelmeyi düşünen kim? Bir ortak noktada da buluşabilirsiniz. Evde değil de böyle bir kafe olabilir ya da bir mekanda bir eski dostlarla bir araya geliyor gibisiniz. Bazılarınız sanki böyle Temmuz ayında geride bıraktıklarınız ya da sizi özleyen ya da özlediklerinizle kucaklaşmalarınız olacak. Bir araya gelmeler, hasretlikler bitecek gibi. Altın tepside kalbini size sunan bir kişi var ama artık istemiyor gibisiniz. Ne yaşadınız, size ne yaşattı bilmiyorum ama hani artık o kişinin yüzünü dahi görmek istemiyorum dediğiniz durumlar var. Kara kara düşünen de bir kişi var. Çok üzülüyorsunuz bu kişiye. Yani kime ne diyeceğini bilemiyor gibi. Çok fazla dedikodularıyla kendine inandıran birilerinde bir kişi var. Bu kişinin de gerçek yüzünü herkes öğrenecek. O şekilde görülmekte. İsminde M harfi olan bir bayandan kendinizi böyle sakınıyor gibisiniz. Bu kişiden size bir iftira mı geldi? Maddi ya da manevi ya da iş ve kariyer anlamında da olabilir. Bu kişiden kendinizi sakınıyorsunuz. Yani her türlü iftira beklenir diyor gibisiniz. Alakanız olmayan konularda sanki bir suçlamalar olmuş gibi. Çok fazla kafaya takıyorsunuz. Eşiniz ya da sevdiğiniz kişi değil ama bu hani. Belki ne bileyim ayrısınızdır, bir kırgınlık vardır. Öyle birisi değil, bir gönül ilişkisi değil. O şekilde görülmekte. İki fikirde kaldığınız konular var. Sanki böyle yüreğinizin bir tarafı evet derken yani diğer kısım bu işte bir hinlik var diyor gibi. Ya birinden size bir teklif gelecek ama ne bileyim bayram değil, seyran değil. Bana neden bu şekilde tahmin edemediğim güzel bir teklifi yaptı diyecek gibisiniz. Hemen balıklama atlamayacaksınız. Gelen teklifleri hemen balıklama atlamayacak olarak gördüm sizleri. Sizi test eden, deneyen birisi olabilir. Size bir laf mı söyleyecek? Bakalım bu laf yedi düvele geziyor mu gibi. Sizi test edecek kişiler de var. Parasal anlamda evet ödemeleriniz var ama alacaklar ile alakalı da bakın toplu gelecek paralarınız var. Bir sevinciniz olacak. Maddi yönden sanki gelen parayı güzel bir yere yatıracaksınız.
Aranızdan biriniz hakikaten sanki böyle yatırım üstüne yatırım yapacak gibisiniz. Çarçur etmeyeceksiniz kazandıklarınızı. Güzel kazanıyorsunuz. Kazandıklarınızı çarçur etmeyecek olarak gördüm. Size karşı şeytanlık yapan birileri var. Bunların oyununu, tuzağını anlamış gibisiniz. Bu yüzden zaten bir uzaklaşmalar olmuş. Kendilerini çok fazla uyanık zanneden, zeki zanneden ama e, bir şekilde kendi tuzağına düşen kişiler bunlar. Evet, sanki bir karşılaştırma yapacak gibisiniz. O mu, o mu? İki kişiyle tanışma fırsatınız olabilir. Evlilik yolunda ciddi bir ilişkiye adım atmak için böyle iki kişiyi karşı, karşılaştıracaksınız. Sanki size tavsiyelerde bulunacak da birisi var. İşte kariyer yönünden, maddi yönden, her yönden böyle kefil olacak gibi. Ee, çok yoğun bir ay, bir o kadar da kazançlı bir ay sizleri bekliyor olacak. Teraziler, hanımlar, beyler. Bakalım kartlarımız terazi burçlarına neler söyleyecek? Temmuz ayında sizleri neler bekliyor olacak? Kendilerini çok akıllı ve çok zeki zanneden birkaç kişi tarafından bir takım entrikalar ve planlar kuruluyor olabilir. Böyle insanları kendine inandırma enerjisinde olan, habire uluyan birileri var gibi. Her kim ile husumetliyseniz o kişilere dikkat edecek ve dikkatli olacak olarak gördüm bazılarınızı. Nefsinize uymayacaksınız. Nefsinizin esiri olmayacak olarak çıktınız. Egolarınızdan sıyrılacaksınız. Gereksiz yere takıntılarınızdan kurtulacak, gereksiz yere yapılan egolardan da kendinizi bir kenara alacak. Aynı zamanda bakın, küs ve kırgın olduğunuz kişiler ile dört gün dört hafta ya da dörtlü bir vade içerisinde, ayın dörtlü bir vadesi de olabilir. Bir araya gelme, hatta kutlama yapma gibi durumlarınız da mevzu bahis olacak. Çok fazla kırgınlıklar var, yok değil. Soğumalar, kırgınlıklar.
Ama bakın kupaların üçü yıkılmış, henüz ikisi ayakta. Yani bir barış olacak. Tamamıyla bir küslükten de bahsetmemekte kartlarımız. Kesinlikle ve kesinlikle kırgınlık içerisinde olduğunuz kişiler ile bir barışınız, bir araya gelmeniz, hatta kutlamalar yapmanız burada görülmekte. Bazen zaman zaman kimin dost kimin düşman olduğunu kestiremiyor gibisiniz. O kadar çok size dost gibi görünen ama düşmanlık yapan böyle birisi olmuş ki. O zaman işte pembenin kara dostluğun palavra olduğunu anlamış gibi bazılarınız. Bir takım hayallerinizi, bir takım planlarınızı ve projelerinizi birazcık daha zamanı var diyerekten askıya alacak gibisiniz. Evet, eğer ki evlilik teklifi bekliyorsanız terazi burçları, bu beklediğiniz teklif gelecek gibi gördüm. Ruh kapınız açık olacak. Niyetleriniz, dilekleriniz ve muratlarınız var ise sanki bu ay içerisinde yerine gelecek gibi. Her kimin ne haceti var ise kabul olacak olarak görülmekte. Sesli enerjisinde olacaksınız. Bir takım ön yargılı olduğunuz konular var ise de bu konularda da bir orta yol bulunma, yanlış anlamaların ortadan kalkması gibi durumlarda mevzu bahis olacak. Bakalım evrenin sizlere mesajı nedir dediğimde bakın hemen kendini atıveren kartımıza bakalım. Güven diyor, tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içerisinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Sosyal çevreniz ile alakalı olabilir, aşk hayatınız ile ilgili olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle evet, herkesten şüphe etmeyin. Ama e, böyle gene de hani nerede nasıl davranmanız gerektiğini zaten bilen bir kişiliğiniz var sizlerin. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin diyor bakın. Ama beklentisiz sevmeyi bilir. Bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Koşulsuz ve gerçek aşktan da kartlarımız bahsetmekte. Matem ve ayrılık, her karanlık gece güneşi koynunda saklar diyor. Bir takım ayrılıklar olmuş olabilir ama yeniden kavuşmalar var. Ayrılıklar bitiyor, kavuşmalar gündemde olacak. Hedeflerine ulaştın diyor. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Bakın, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Bir niyetiniz, bir isteğiniz ve arzunuza kavuştuğunuzda sizler de böyle ihtiyaçı olan biri olabilir ya da bilemiyorum artık. Birilerini maddi ya da manevi mutlu edin Diyen de kartımız burada geldi. Umarım hakkınız hayırlısı olur diyelim. Harika bir ay sizlerle beraber olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.